altı Mayıs iki bin dokuz Gönen'de İsmail Kahveci'nin meyve bahçesindeyiz.
Meyve bahçesinde. Evet.
Şeftali ve elma bahçesindeyiz.
Elma. Evet. Evet.
İsmail Bey, B beş A'yı uygulama yapalı ne zaman oldu buraya?
on yedi Nisan'da ilk uygulamayı yaptım.
on yedi Nisan'da ilkini yaptık.
Evet. Evet. Ondan sonra otuz Nisan'da ikinci uygulamayı.
Bu çiçeklenme öncesi.
Öncesi. Çiçeklenme öncesi on yedi Nisan'da ilk uygulama.
Çiçeklen. Evet.
Çiçek tutumu yüzde seksen döküm sonrası ikinci uygulama yapıldı.
Döllenme dönemi sonrası da
Dönem, evet, dönemi sonrası ikinci uygulamayı yaptım.
ikinci uygulama. on beş gün sonra da ikinci uygulama
Evet, üçüncü uygulamayı da on beş gün sonra yapacağım nasip olursa.
yapacağız. Şimdi ikinci uygulamadan sonra neler gördünüz? Anlatır mısınız?
Şimdi bizim bu yaşlı ağaçlarımız iki bin yılından bu yana ürün alamıyorduk. Biz döllenme olmuyordu.
Yani çiçekleri döküyordu.
Çiçekleme dönemi zamanı sarı bacak olup döküm yapıyordu.
Çiçeklerini döküyordu.
Döküyordu.
Döküyor.
Evet. Biz bu beş, beş B A'yı kullandıktan sonra bu dönem, evet.
B beş A'yı kullandıktan sonra
Bu dönem baktık ki yüzde yüz tutum.
yüzde yüz tutum.
dört görelim ağacın kendisinde.
Onu gö- görelim. Şurada.
Hı hı.
Sen de elinle gösterir misin?
dört çiçek, dörtte dört, beşte beş, dörtte dört, beşte beş gördüğünüz gibi.
Yani ne kadar çiçek yaptıysa o kadar da meyve vermiş.
Tıysa o kadar tutum var. Tutumu var. Evet.
Evet. Şu anda görünen o.
Meyve tutumu var. Evet. Aynen öyle.
Görünen o. Peki bu iki bin yılından beri bu dökülmeler devam ediyordu.
Sürekli.
Şu anda kesti.
Şu anda kesik ama bizim daha on beş günümüz var.
on beş günümüz var.
Kesin neticeyi almamız için yani.
Tanede ne kadar kalacak onu göreceğiz.
Tabii.
Tamam.
Tabii.
Peki şu andaki durumla komşularınızın arasındaki durum nedir?
Çok büyük fark var. Şimdi tabii bizde beşte beş tutum var.
Çok büyük fark var.
Onlarda yüzde yüz dökülmüş veyahut da onda bir tutum var mesela. on elmada bir tane veyahut da beş elmada bir tane.
Ve dökülüyor.
Şu anda da dökülmek üzere.
Üzere dökülecek.
Şu anda dökülüyor. Tabii hiç tutum yok şu anda ya.
Kesin dökülecek yani.
Kesin dökülecek. Çünkü baktım ben, elime gelen elimde kaldı.
Evet.
Tuttuğum elimde kaldı.
Şimdi bu ağacı şöyle bir geçelim.
Geçelim.
Şuradan burada etrafındaki durum hepsi aynı.
Evet.
Burada bir çiçeklenme yapmış tekrar.
Evet. Bu son şu an.
Bu hayret verici bir şey.
Evet. Şu anda görüntüde de o da var zaten.
Bunu on beş gün sonra bakalım görelim ne yapacak. Bu çiçeklenme.
Döllenme yapacak mı onu bir görelim.
Ya, onu bir görelim.
Hı hı, görelim.
Yani e, daha önce yapıyordu, belki üst taraflarda yapıyordu ama alt taraflarda yanmıyordu.
Hı hı. Tepe adallar sürekli yap- Hayır, yapmıyordu. Tepe dalları.
Şu anda alt taraflarda da ikinci bir çiçeklenme var.
Altta da çiçekleme görüldü. Evet.
Görüldü.
Hı hı.
Peki sizin yaşlı ağaçlarınız var.
Onlara da bir bakalım.
Onlara bakalım.
Hı hı.
Onlardaki durum nasıl?
Şimdi şu yaşlı ağacımız şöyle bir çekelim.
Bunlar da
Bayağı yaşlı bir ağaç galiba İsmail Bey.
kırk yaşında.
kırk yaşında.
Evet, kırk yaşında. Onda da tutum mükemmel gördüğünüz gibi işte.
Şimdi bakar mısın kaçta kaç mesela?
Şöyle bir bakıyorsun beşte beş.
beşte beş.
Şöyle bakıyorsun beşte beş.
beşte beş.
Şöyle iki, ikide ha, şu anda döküm yok.
Hiçbirisini dökmemiş. Döküm yok.
Hayır.
Geçen sene bunlar döküyor muydu?
Evet. Geçen sene tutum yapmadı ağaçlarımız. Mesela ürün üç yüz kiloysa yüz elli kilo ürün aldık.
Üzümünü aldınız.
yüzde elli döküm yaptı yani.
Şimdi biz bunları on beş gün sonra siz bana diyebilirsiniz, yirmi gün sonra abi süper bir şey diyebilirsiniz.
yirmi. yirmi gün sonra. Aha. Sonucu alacağız inşallah.
Sonucu alacaksınız.
Evet.
Peki şu anda yani durum çok mükemmel diyorsunuz.
Evet, çok güzel.
Çok güzel.
Evet.
Peki bu arada bunu uygularken içinde şeftali ağaçlarınız var.
Evet.
Onlara da uygulama yaptınız.
Bazılarını da attık. Gösterelim onları da.
Onlarda ne gördük bakalım, onu anlatır mısınız bize?
Şimdi bu ağacımız gördüğünüz gibi daha önceden birinci sürgünler hepsi glok. Mantar hastalığı.
Yani mantar hastalığı.
Evet. Ben bunu kullandıktan sonra ikinci sürgünler gloksuz geldi. Temiz.
Mantarsız geldi.
Mantarsız geldi.
Bu sizce güzel bir şey.
Evet. Tabii. Şimdi ben diğer arkadaşların konuşmasına istinaden söylüyorum bunu.
Evet.
Gelen ikinci sürgünlerde mantarlı geliyormuş.
Onlarınki.
Tabii onların konu, arkadaşların konuşması.
Onlarınki.
Fakat ben bu B beşi kullandıktan sonra bizim ikinci sürgünler gördüğünüz gibi hem temiz hem uzun hem yaprakları temiz.
Temiz.
Evet.
Peki tanelerdeki durum nasıl?
Tanelerdeki durum şu anda hepsi tutum vaziyette. Kopma yok.
Kopma yok.
Hayır. Diğer arkadaşların anlattığına göre küçüklerin hepsi dökülüyormuş. Şu anda bizde öyle bir şey yok. Şu küçük dal sallanıyor, kendi gelmiyor.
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 Gelmiyor. O zaman bir e, sağlamlık oldu.
Tabii. Tabii.
Tutum sağlamlık oldu.
Tutum açısından sağlamlık oldu. Hı hı.
Peki bunları yirmi gün sonra bir daha görelim.
Tabii tekrar görmemiz gerekiyor.
Memnun musunuz şu andaki?
Çok memnunuz. B beşte memnunuz.
Evet. Peki teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.